Maç oynatmıyorlar ki.
Öyle trolleyenler var.
Onların ben babasını s**eyim.
Kanka Olabilir bence. Ben de trollüyorum. Ben de orospu çocuğuyum.
Abi ölün kaldırayım. Ben kaldırmayı seviyorum.
Yok lan sana bir şey olmamış.
Vandal atar mısın vandal? Ay, evet.
Phoenix ve Jett'in gelişi.
O evladı. Kemalcan Parlak at bakayım okunu. Allah haklı okumuş oyunu birini alırken diğerini alamıyorum.
Kırma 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 kırma. Kırma.
Köpek de bana bakıyor, ne yapıyor? Baksana.
Şimdi kanka sağ tıksız, tamam mı? Sağ tıksız bir tane deagle atacağım, o da headshot gidecek. Ve bu da klip olacak.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Biz ikimiz saman alalım.
Beyler bu amına kodumun ezezeli karşıma çıksa anasını sikeceğim tek yumruk. Hadi gel midden birini düşür hadi. Yaparsın, iyi oynuyorsun. Öyle değil lan, başka tarafa bakıp buraya daha çek.
Oğlum başka bir yere bakıyormuşsun.